Haluk Bilginer ile Tolga Sarıtaş'ı bir araya getiren Baba dizisi merakla bekleniyor. Çağrı Bayrak'ın yönettiği, Ekin Atalar ile Gökhan Horzum'un yazdığı dizi yakında Show TV'de seyirciyle buluşacak. Fakat Tolga Sarıtaş'ın geçen günlerde koronaya yakalandığı ortaya çıktı. Tolga Sarıtaş, Baba dizisinde Kadir Saruhan'ı rolüne hayat veriyor. Engin Akyürek ve Tolga Sarıtaş'tan beklenen selfie. Tolga Sarıtaş'tan yeni reklam anlaşması. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece GC link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog Test, Bye.